Kur'an'ı ilk defa anlayarak okuduğunda ortalama kırklı yaşlarda, bundan yedi sekiz sene önce neler görüyorsun? Abartmıyorum, yüzde doksan sekizi Kur'an'la çelişiyor. yüzde doksan sekizi her konuda. Kur'an ne demişse sanki inadına yapar gibi, gıcıklığına yapar gibi, adeta Allah'a kafa tutar gibi tam tersini bize aktarmışlar. Bu birçok konuda böyle. Yani burada çok fazla detaya girmek istemiyorum. Yani isteyen, merak eden, ya bu hoca sallıyor mu, atıyor mu? Bu kadar da yüksek bir oran nasıl olabilir? O kadar insan hata yapar mı diyebilir. Açsın. Okurken ama tek bir şeye dikkat etsin. Şu konuda bize ne anlatıldı? Bu konuda Kur'an ne diyor? Ha, tamam burada ben anlayamadım. Burayı böyle bu anlama gelmedi. Şu şu anlamda değil, tamam. Tamam da kardeşim hepsi mi böyle? Yani birini ben yanlış anladım. İki bu anlama gelmiyor. Üç onun farklı bir anlamı var. Dört tefsirine bakalım. Tamam da bir iki değil ki. Hepsini mi biz yanlış anlıyoruz? Farklı anlamlar. Bir iki değil ki. Hepsini mi biz yanlış anlıyoruz? Hepsinde mi farklı anlamlar kastedilmiş vesaire vesaire.
Arkadaş hani hepsi hepsinden biz yanlışız diyor ya. Hani yüzde Kur'an-ı Kerim kırk yaşından sonra okuduktan sonra bakmış yüzde doksan sekizi yanlışmış insanların, ne hocaların anlattığının ona göre, Kur'an'dan anladığına göre. Ee, Temel yabancı ülkeye gitmiş. Yabancı bir ülkeye gitmiş. Araba kullanıyormuş orada. Ondan sonra radyoyu açmış. Radyoda anons veriyorlarmış. İşte dikkat edin. Birisi yanlış şeritte geliyor. Ters şeritten geliyor bir araba. Dikkat edin diye anons veriyorlarmış. Dikkat edin, dikkat edin, bir araba ters şeritten geliyor diye. Temel de bakmış, ne biri demiş. Hepsi ters geliyor demiş. <laughs> İzzet Güllü Hoca da aynı bu kafada. Buradaki Temel İzzet Güllü Hoca oluyor. Kendisi ters şeride girmiş. Herkes yanlış görüyor. yüzde doksan sekiz yanlış diyor. Ben okudum an-, öyle anladım diyor. Bize ne anlattılarsa diyor yüzde doksan sekizini yanlış buldum diyor. Temel'in fıkrasına dönüyorsun o zaman sen. Kendin ters şeride girmişsin. Millet seni anons ediyor yanlış geliyorsun diye. Yok diyor bu diyor hepsi yanlış geliyor diyor. Ben doğru gidiyorum diye bakıyor Temel'de. <laughs>